Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok sevgili ve değerli izleyenlerim, bir Peygamberler Tarihi dersinde bir kez daha karşınızdayız. Geçen derslerimizde ilk kısaya başladık. Yani peygamberler tarihinden, daha doğrusu insanlık tarihi olarak Adem Aleyhisselam ile İblis la'in arasında cereyan eden büyük meşhur kısaya girişini yapmıştık ve orada kaldık. Biz tarihi ele aldığımızda, yani insanlık tarihini ele aldığımızda, insanın yaratılış anından itibaren alıyor ve değerlendiriyoruz. Kimi insanlar tarihi daha sonradan icat edildiğini ve hatta tarih öncesi, tarih sonrası diye bir ayrım yaptıklarını görmekteyiz. Ama Kur'an bakışıyla, Kur'an'ın bize verdiği o büyük kıssalardan yola çıkarak görüyoruz ki insanlık tarihi ta insan yeryüzüne inmeden daha cennetteyken başlamıştır. Bu sebeple daha cennetteyken Adem Aleyhisselam ile İblis arasında cereyan eden mücadeleyi, kıssayı anlatarak tarihi derslerimize başlamış bulunuyoruz. Ki Allahu Teala meleklere yeryüzünde ben bir halife yaratacağım demişti. Bir temsilci. Bana temsilen yeryüzündeki hükümlerimi icra edecek, yeryüzü mahluklarını yönetecek, idare edecek, sevk edecek, gelişmeler meydana getirecek, icatlar yapacak, bir takım gerçekleri, hakikatleri ortaya çıkaracak bir varlık yaratacağım. Adem yaratacağım demişti. Melekler de bunu itiraz ederek şöyle demişlerdi. قَالُوا اَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Ey Rabbimiz, sen orada yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın demişlerdi.
Henüz Adem yaratılmamış. Fakat Allahu Teala bu Adem'le alakalı önceden melekleri bildirmek, bilgilendirmek istemiştir. Neden? Belki gelecekte meleklerin onunla çok ilişkileri olduğundan ve bununla ilgili bir takım bilgilere sahip olmaları gerektiğinden bunu onlara danışarak değil, bilgilendirerek bu danışmayı veyahut bu bilgilendirmeyi yapmıştır. Ama onlar Allahu Teala'nın cesedini yapmakta olduğu o yeni varlığın cismine henüz daha ruh üfürülmemiş, daha ceset halindeyken yapısına bakıyorlar, bir takım sonuçlara varıyorlar. Belki bu sonuçları iblis onlara göstermişti ve onları yönlendirmiş olabilir. Çünkü iblis daha ruh cesede girmeden gidiyor, Adem'in çamurdan yaratılmış o heykeline, o cesedine bakıyor, inceliyor. Bakıyor ki içi boştur. Yani midesi vardır, bağırsakları vardır. Bunun yemeye içmeye ihtiyacı vardır. Alıp vermeye ihtiyacı vardır, boşaltmaya ihtiyacı vardır. Evet, bu mahluk eğer bir şeylere ihtiyaç duyuyorsa ve o ihtiyaçlarını gidermek için bir mücadele verecekse ben bunu aldatabilirim. Bunun üzerinden onu şaşırtabilirim ve onu harcayabilirim düşünmüştü. Melekler de belki iblisten aldıkları bu malumattan yola çıkarak ey Rabbimiz sen yeryüzünde fesat çıkaracak. Yani bu insanın yapısından anlaşılıyor ki bu fesat çıkaracak ve kan dökecek, kavgalar olacak. Böyle birini mi yaratacaksın? Veyahut daha önce Allahu Teala'nın yeryüzüne halife olarak gönderdiği belki, yani bu hilafet mesleğini onlara verdiği cinler hakkında bir takım bilgilere sahip olduklarından dolayı böyle söylemişler olabilir. Ki rivayetlerde geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı açık bir izahat yok. Ama Tevrat'tan gelen rivayetlere göre Önce Allahu Teala yeryüzüne cinleri yaratmış. Cinler de insanlar gibi yemeye, içmeye, af buyurun, şehevi duygulara sahip varlıklardı. Bundan dolayı bunlar hırslarına yenildiler. Birbirleriyle çekiştiler, fesat çıkardılar, kan döktüler. Belki bu tecrübeden yola çıkarak da melekler bu itirazı yapmış olabilirler. Nitekim yeryüzünü fesada veren, kan döken cinlerin üzerine giden iblis, meleklerden aldığı güçle, destekle onları bastırmış ve yeryüzünü böyle onlardan temizledikten sonra Allahu Teala iblisi göklere çıkarmış, melekler arasına almıştır. Önemli bir vazife gördüğünden, önemli bir iş yaptığından dolayı onu melekler arasına almıştı. Ve iblis melekler arasında bulunan bir melek gibi yaşıyordu. Ama melek değil, cin asıllıdır. Meleklerin böyle bir şey sormaları belki iblisin onlara böyle sezdirdiği bir kanaattan da yola çıkmışlar olabilir. Yani aslında yeryüzüne halife olacak kişinin iblis olması gerekiyordu. İblise göre. Çünkü iblis büyük bir vazife yapmış ve ibadet olarak da melekler arasında hiçbir meleğin yapamadığı ibadetleri yapıyordu. Öyle güzel bir ibadet ediyordu ki melekler ona hayran kalıyor. Ona özeniyorlar. Onu kendilerine büyük olarak tanıyorlardı. Ve onun aslında yeryüzüne gönderilmesi gereken halife olmasını arzuluyor olabilirlerdi. Allahu Teala bundan dolayı onların yanlış düşündüklerini ve iblisin gerçeğini onlara anlatmak için önce Adem'i denedi, sonra onları, sonra iblisi denedi. Burada bir hakikatin inkişaf etmesi için Allahu Teala üç deneme yapıyor. Önce Adem'i deniyor. Ne yapıyor? Ve alleme Adem'el esma'e kullaha. Allah Celle Celaluhu Adem'e bütün isimleri öğretti.
Bütün isimler. Yani yeryüzünde ne kadar varlık varsa her varlığın bir tanımı vardır, bir ismi vardır, bir tarifi vardır. Bunları Allahu Teala insana öğretti. Melekler bunu bilmezlerdi. İhtiyaç duyduğu şeylerin isimlerini belki Allahu Teala o isimleri ona verdiği kadar bilirlerdi. Ama Adem'e bütün isimler, kulleha diyor. Bütün isimleri öğretti. Buradan yola çıkarak diyebiliriz ki Allahu Teala bütün dilleri öğretti. Bütün dillerin, lügatların özünü Adem Aleyhisselam'a öğretti. Sonra Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a kâle enbi'hum bi esmaihim. Dedi ki onlara isimlerini haber ver. Önce meleklerin isimlerini. Şunun ismi nedir, şunun görevi nedir, vasfı nedir, sıfatı nedir, özelliği nedir? Adem Aleyhisselam evet Allah'tan aldığı bu emirle فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ Ne zaman ki onların isimlerini bir bir onlara anlattı, haber verdi. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا اِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ اَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Dediler ki ey Rabbimiz, sen noksanlıklardan, eksikliklerden münezzehsin. Sen her şeyi en iyi bilen ve her şeyin hikmetini evet çözen, anlayansın. Senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yok. La ilme lena. Bizim bir ilmimiz yok. İlla ma allamtena. Ancak senin bize öğrettiğin bilgi vardır bizde. Potansiyelimiz bu kadar. Kapasitemiz bu kadar. Fazlasını biz bilemeyiz dediler. Ama Adem Aleyhisselam felemma enbe'ehum bi esmaihim. Ne zaman ki Allahu Teala Adem'e emretti, dedi ki onların isimlerini onlara haber ver. Ne zaman ki bunu söyledi, kâle elem ekul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard ve a'lemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun. Ben size söylememiş miydim? Ben göklerin ve yerin gizliliklerini, gaybını bilirim.
Ve sizin açığa vurduklarınızı da gizlediklerinizi de bilirim. Burada sanki meleklere yönelik bir suçlama da ortaya çıkıyor. Yani siz sanki her şeyi biliyor gibi bir şey söylüyorsunuz. Ama sizin o söylemeyip de kalbinizde gizlediğiniz bazı bilgiler, bazı sırlar vardır. Ben onu da bilirim. Müfessirler burada onların gizleyip söylemedikleri, açık söyledikleri ve gizlediklerini de Allah'ın bildiği o bilgiler, daha doğrusu insanın bir takım zaaflarından dolayı söylemiş olabilir. Çünkü bu insan bir şeylere muhtaçtır. Bir şeyleri almaya, vermeye muhtaç bir varlıktır. Ve buna muhtaç olduğu için zamanı hep ibadete ayırmaz. Zamanın belki önemli bir kısmını, hele hele gaflete düşerse tamamını o elde etmeye çalıştıkları maddelere harcar. Yani yemeye, içmeye, maddeye hakim olmaya, maddeye hizmet etmeye. Oraya harcar da ibadetten geri kalır. Kendileri gibi gece gündüz zamanını ibadete vermez. Melekler çünkü hep ibadetle meşguldürler. Hatta rızıkları dahi Allahu Teala'nın nurundandır. Hizmet etmekle, ibadet etmekle gıdalanıyorlar. Allah'ın zikriyle gıdalanıyorlar. İnsan ise çalışacak, çabalayacak, elde edecek ve onunla yiyecek, içecek, geçinecek, barınma yerlerini hazırlayacak. Böyle bir hayata sahip bir varlıktır. Bunun diğer bir manası da meleklerin burada işari olarak, yani açık söylememişler de gizli olarak kalplerinde gizli bir sır vardır. Ama Allahu Teala onları kalbindekini biliyor. Ve mâ kuntum tektumun. Sizin o gizlediğiniz o sırlar var ya, yani iblisle alakalı. İblis bu işe ehil iken aslında hilafet onun makamı, onun hakkı. O buna daha layık değil miydi demek istemiş olabilirler. Ve Allahu Teala onların kalplerinde oluşan bu bilgiyi, bu kanaatı ortadan kaldırmak için onları denedi.
Onları denedi. Dedi ki siz bu bilgileri verin. Önce Adem'e dedi sen bunları söyle, Adem söyledi. Başarısını elde etti. Ama ikinci olarak onlara dedi ki isimlerini, evet bu isimleri buyurun. Eğer bu düşünceniz hakkında eğer doğrulardan iseniz buyurun. Bu eşyanın isimlerini söyleyin ve tarif edin dedi. Onlar sınıfta kaldılar. Söyleyemediler. Aciz kaldılar. Adem'in onlara karşı üstünlüğü bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Böyle Adem Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu <clears throat> Adem Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu bu beceri, bu bilgi, bu kabiliyeti onlar yanında da ispatlanmış oldu. Ve onlar da zaten acizliklerini kabul ettiler. Yenildiklerini kabul ettiler. Ama Allahu Teala'nın Adem'in gerçekten üstün bir yeteneğe sahip olduğunu onlara bir daha açıklamak istediği, tekit etmek istediği bir gerçek vardır. O da Allahu Teala onların üstün gördüğü, faziletli gördüğü iblisin mahiyetini açıklamak istemesidir. Allahu Teala bu defa onlara ikinci bir talimat veriyor. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblise eba ve istekbara ve kâne minel kâfirin. Ey peygamber! Yani bu hitap Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'adır. Hani bir zaman Rabbin meleklere şöyle demişti. Adem'e secde ediniz demişti. Adem'e secde ediniz demişti. Fesecedu, bundan dolayı bu emri alır almaz hemen secde ettiler. Ancak iblis müstesna. İlla iblise eba ve istekbara ve kâne minel kafirin. İblis ise bundan imtina etti, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Kafirlerden oldu.
İblisin bu tavrı karşısında melekler şaşırdılar, kaldılar. Allah Allah! Bu mahluk neden Allah'ın emrine karşı çıkıyor? Melekler hepsi secde ettiler. Ama iblis bundan imtina etti. Secde etmedi. Dayattı. Peki neyi dayattı? İleriki bölümde iblisin nasıl dayattığını ve nasıl itirazda bulunduğunu, kendi büyüklüğünü nasıl kanıtlamaya çalıştığını göreceğiz. Ama burada özet olarak şunu söyleyebiliriz. İblis kendini Adem'den daha üstün gördüğü için yeryüzüne halife olmak kendisinin hakkı olduğunu düşündüğü için secde etmedi. Büyüklük tasladı. Kibirlendi. Ve dedi ki ben ondan daha büyüküm. Ben bu işe daha ehliyetliyim. Ben ondan daha güçlüyüm. Ben ondan daha kabiliyetliyim. Ben ondan daha fazla ibadet ediyorum. Evet, İblis bu şekilde Allah'ın emrini görmezlikten geldi. Demedi ya bu emri veren Allah'tır. Beni yaratan, bu kainatı yaratan, bütün varlıkların sahibi olan Allah bana neyi emrediyorsa bana düşen uymak, boyun eğmek, itaat etmektir. Düşünmedi. Ya ne yaptı? Nefsine uydu. Nefsinin kendisine verdiği o kibir, gurura kapıldı. Karşısında gördüğü adamı küçümsedi. Kendisinin güçlü olduğunu, daha kabiliyetli olduğunu, maddesinin Adem'in maddesinden daha güçlü olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Ve böylece kafirlerden oldu. Evet, İblis bu şekilde küfrünü ortaya koydu. Bunu söyleyince melekler de şaşırıp kaldılar. Şaşırdılar. Gerçekten melekler İblisin o güne kadar yaptığı ibadetin niçin yaptığını daha yeni anladılar. Yani İblisin o ibadetini Allah için mi yaptığı veyahut yerini korumak için, orada üstünlüğünü muhafaza etmek için veyahut gelecekte güzel bir yer kapmak için mi yaptığı ortaya çıktı. Çünkü Allah için yapmış olsaydı burada Allah'ın emrine itiraz etmezdi. Onlar gibi o da secde ederdi. Ama secde etmedi.
Bunu Allahu Teala başka bir ayet-i kerimede biraz daha kapsamlı ve geniş bir şekilde veriyor. Evet, Sad suresinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min salsalin min hame'in mesnun. Hani bir zaman Rabbin meleklere dedi ki ben bir beşer yaratacağım. Beşer, insan, melek değil, cin de değil, beşer. Adem de demiyor, halife de demiyor burada. Burada bir beşer olarak tarif ediyor insan oğlunu. Min salsalin min hame'in mesnun. Bir çamurdan, kokuşmuş bir çamurdan yoğrulmuş, böyle toprağın özünden alınmış, yoğrulmuş, kokuşmuş bir çamurdan bir varlık yaratacağım. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ. Ne zaman ki onu düzelttim. Yani o çamuru bir şekle koydum. Bir suret yaptım. Cansız bir suret yaptım. Heykelini yaptım. Çamurdan böyle bir suret yaptım. وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ ruhi. Ve ruhumdan ona üflediğim zaman. Allahu Teala Adem'e ruhundan üfleyince aslında cevher orada ortaya çıkıyor. O ruhumdan ona üflediğimde فَقَعُوا لَهُ سَاجِد۪ينَ. Hemen ona secde etmeye kapanın. Secdeye kapanın. Çünkü ona ruh üflenince farklı bir mahiyet kazanıyor. Kendi ruhundan Allahu Teala ona üflüyor. Bu ruhun üflemesiyle o ceset, o çamur farklı bir mahiyet kazanıyor. Evet, insanoğlu iki şeyden mürekkeptir. Maddesi yeryüzünün toprağından alınmış ve yoğrulmuş, kurutulmuş, heykel şekline sokulmuş bir madde. Ama manası ise Allah tarafından ona üflenen yüce bir ruh. Allah kendi ruhundan ona üflemiştir. Ve böylece beşer olmuştur. Beşer demek, demek ki iki zıt şeyden birleşmiş, meydana gelmiş bir varlık demektir. Beşer. Çünkü beşer yapısında iki cihet vardır.
Hem iyi cihet vardır hem de kötü cihet vardır. İyi cihetiyle evet meleklerden daha üstün bir varlık olurken kötü cihetiyle de cinlerden, şeytanlardan da belki daha aşağılık bir mahluk olabilir. Evet, konumuzun aslında dersimizin, zamanımızın sonuna geldik ama konumuz bitmedi. Gelecek dersimizde buradan alıp devam edeceğiz inşallah Teala değerli izleyenlerim. Allah'a emanet olun ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.